Aydın'da yirmi beş yıllık deneyime sahip cep telefonu teknik servis uzmanı Hüseyin Erbilge, yaz aylarında cep telefonlarının ısınma ve su temas gibi sorunlarla karşı tehlikeler barındırdığına dikkat çekti. Yan sanayi şarj cihazlarının oluşturduğu riskler hakkında da bilgi veren Erbilge, kullanıcıların orijinal ve lisanslı ürünler kullanması gerektiğine değindi.
yirmi beş yıldan beri G S M yani cep telefonlarına teknik servis hizmetlerine yön vermekteyiz. Son yıllarda ünlü bir markanın yetkili servis hizmetlerini sürdürüyoruz. Burada atölyemizde bozulan cep telefonlarının garantisi dışında ve garantisi içindeki telefonlara müdahale ederek çözümlere kavuşturmaya yardımcı oluyoruz. Isınan telefonlar, tabii ısınma batarya ile ilgili bir, batarya materyali ile ilgili bir durum. Bataryanın ısınması şarj olurken ve şarjı tüketirken ısınması söz konusu. O yüzden başta arabalarımızı kullanırken arabalarımıza güneş gelen noktada, özellikle torpido kısmında bataryaları güneş gören yerlerde bırakmamalıyız. İçindeki kimyasal madde genleşerek bataryayı şişirebilir veya yangın çıkartmaya teşebbüs edebilir. E, suyla ilgili dedik. Havuza ve denize girdiğimiz bugünlerde telefonlarımızı sudan uzak tutmamız icap ediyor. Ne kadar telefonlarımızda su geçirmez diye satılırken anlatsalar da aslında bunların bir sertifikası vardır. I P X altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz diye toza ve suya dayanıklılıkla ilgili bazı saptanmış numaralar var.
Özellikle torpido gözünde unutulan cihazların bataryalarında ciddi deformasyonlar oluşabileceğine dikkat çeken Erbilge, bu tür durumların yalnızca cihaz değil, kullanıcı sağlığını da tehdit ettiğini belirtti.
E, teknik olarak e, kullandığımız telefon markası modeli ne olursa olsun orijinal şarj cihazı başlığı kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Veya lisanslı ürünler tavsiye ediyoruz. Yani çok mecbur kalmadığımız sürece e, herhangi bir telefon mağazasından e, markasını bilmediğimiz veya garantisi olmayan bir ürünü almamalarını tavsiye ediyoruz. Orijinal ve lisanslı markalar. Lisanslı markalar diyorum. E, içinde bu şarj cihazlarının içinde e, küçük bir elektronik devre var. E, biz buna regüle devresi deriz. E, şarjı dolduğunda kesen bir aparattır bu. E, çoğu şarj cihazına mali, üretilirken maliyetten kaçmak için bu regüle devresi konmaz. Dolayısıyla biz telefonu şarja taktığımızda devamlı voltaj göndermeye pile devam eder. Bu da cihazın pilini ısıtır, genleştirir ve şişmelere yol açar. O yüzden e, mutlak surette yaz ve kış olmasından ziyade çok soğuğa değil, çok sıcağa da değil, güvenli bir ortamda, gölgede telefonu şarj edebilirler ama kullandıkları başlığın orijinal olması veya kaliteli, lisanslı bir ürün olması her şeyden çok daha önemli olduğunu ifade edeyim. E, kullandığımız telefonların Türkiye'den alınan her türlü resmi ürünün iki yıl yasal garantisi vardır. E, beraberinde Bu garanti kapsamında üretici firmaya bağlı olarak cihazda kendiliğinden gelişen bir arıza olursa tüm yetkili servisler sorumludur. E, garantisi bitmiş ürünlere özel servislerden destek alabilirsiniz. Cihazları düşürdüğünüz zaman, suya kaçırdığınız zaman içinde sıvı bantları, sıvı bantların haricinde suya duyarlı etiketler vardır. Siz ne kadar suya kaçmamış gibi düşünseniz de içini açtığımızda telefonun o beyaz renkteki bantlar kırmızıya döner. Bu artık akıllı telefonların hepsinde bu bantlardan var. Hepsi üretilirken beyaz renktedir. Cihazın içine sıvı kaçarsa bu kırmızı renge döner. E, o yüzden e, telefonumuzu sıvıdan uzak tutmak, tutmayı öneriyorum. Sulardan, e, beraberinde e, yan sanayi şarj cihazı kullanımından uzak tutmayı öneriyoruz. Düşürme konusunda sağlam kılıflar kalın ve yani renginden tipinden çok kalın olması telefonun düştüğünde e, darbeyi süspanse edeceği için kalın kılıflar almalarını tüketicilerin öneriyoruz uzun yollar, yani uzun hadlerde kullanabilmek için telefonlarını.